Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta PK XD oynuyoruz. Bakalım LOL bebek güncellemesi gelmiş mi? Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, şimdi gördüğünüz gibi gerçekten harika bir şey ya. Evet, bu arada bunu ilk defa oynuyorum. Yani Roblox'ta PKX, aman Roblox'ta PK XD'de oynuyordum ama bu yapımcınınkini oynamıyordum. Bu başka yapımcı arkadaşlar. Tamamen başka bir oyun. Ama şu an bu daha güzel sanırım. Çok güzel bu arada. Gerçekten çok güzel. Hem de bir şey değil mi? Çok harika. Bu daha güzelmiş arkadaşlar. Bunda daha az kişi var ama bu çok daha güzel bence diğerinden. Yani ben öyle düşünüyorum. Bakar mısınız? Robot falan o kadar gerçekçi ki şu anda. Para toplanıyor mu peki burada? Burada para toplanmıyor mu acaba? Bilmiyorum ki. Kristaller falan var. Ay çok güzel. Aa, LOL bebek güncellemesi de var. İnanmıyorum. Bu arada bu ne? Vay. Bakın bayağı şey. Burada bizim para kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle. Ama nasıl kazanıldığını bilmiyorum. Şöyle de şeyler var. Ama burada satılık değil. Sürpriz kutu falan varsa onları alırız. Ay bir şey diyeceğim. LOL bebek kutuları harika değil mi? Şu kuaföre bir girelim. Bakalım kuaförün içi nasıl. Bir şey diyeceğim. Bu daha güzel. Bu benim oynadığımdan daha güzel eski oynadığımdan. Gerçi eski oynadığımda para biriktiriliyordu. Keşke bunda da biriktirilseydi. Ama bu daha güzel yani. Bunun görünüşü daha güzel. Şimdi bakın orada da LOL bebek var. Bakalım. Burada şu okulun tepesinde sürpriz kutu gördüm sanırım. Ya da değil. Bir şey diyeceğim. Burada bir tane abla vardı. Robot yoktu. Robot Bey Hanım'ın çalışanları bunlar arkadaşlar. O yüzden iyi davranın. Şimdi oraya kadar nasıl çıkacağız acaba? Çok çok merak ediyorum. Gerçekten. Aa. Buranın içinde ne var? Bakalım. Vay, aynısını yapmışlar yalnız. Ufacık bir gördüm ama. Şimdi çık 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 çık. Şimdi bakalım. Sürpriz kutu buradaydı. Evet. Şimdi buradan atlasam ölür müyüm? Ölüyorum. Ölüyor muyum? Allah! Oha.
Bir şeyler oldu ama bir şey diyeceğim. Yalnız havaya bakar mısınız? <laughs> Neden böyle garip? Neyse hadi gelin biraz inceleyelim. Aa bir şey diyeceğim. Simitler çok tatlı değil mi? Ana yatıyor bak bak. Nasılsınız gidiyor? Merhaba, iyiyim. İyiyim. Yazayım hemen. İyiyim. Sen nasılsın? Evet, şimdi bu arada arkadaşlar bana Özgü de diyebilirsiniz. Yani abla demenize gerek yok illaki. Aramızda en fazla 2-3 yaş vardır. İyi. Güzel. Çok sevindim. Bir dakika, takipçime soracağım. Sence bu PK XD mi daha güzel? Yoksa para biriktirilen mi? Soralım bakalım. Sence bu PK XD mi daha güzel, para biriktirilen mi? Roblox yazıyorum. Burada 4 kişi varmış arkadaşlar. Normalde burada da sürpriz kutu vardı ama artık yok. Evet, bu karpuzlar yalnız pembe ve benim boyumda. Evet. Sana da merhaba Zeynep, Nidasu, Bengisu. Bence para biriktiren. Ya bence de o görünüş bakımından bu. Evet. Diğeri daha iyi. Haklı. Tamam arkadaşlar, bence de diğeri daha iyi. Çünkü burada ne bir şey yapabiliyoruz. Bence de. Yazdım. Şimdi bakalım, burada yine böyle şeyler var. Video çekim alanı. Burada bir amacımız yok. Evet ya. Maalesef öyle. Aynen. Şimdi bakalım. Hiçbir şey yok ki burada. Aslında arkadaşlar burası kötü değil. Güzel ama yani sadece şeyi var. Görünüş bakımından burası daha iyi. Ama şey yok işte, burada da para biriktirilemiyor. Dediği gibi arkadaşımızın bir amacı yok bu dünyanın yani. Siz de bekleyin arkadaşlar. Yok, gelin siz de. Tamam, şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Şuraları inceleyelim. Aa, bir şey diyeceğim ama geri çıkıyor bu ya. Coming soon bekleniyor diyor. Hepsi de aynı kostüm ha. <laughs> Bir şey diyeceğim. Hepsi aynı kostüm.
Hepsi aynı. Değil mi? Haksız mıyım arkadaşlar? <laughs> Hepsi aynı, evet diyor. Burada ne var? Bakalım, robot var. <laughs> Ay, robot da yeşil ha. Robot bak şey gibi değil mi? Ana, Monopoly'deki surat değil mi bu? <laughs> Bu Monopoly'deki adam. Dur. <laughs> Kasacı mı ne deniyor artık? Kasacı veya kiracı değil mi ya? <laughs> Ya da Pringles. Neyse. Özgüm diyor. Merhaba. <laughs> Merhaba Bengisu. <laughs> Hadi çıkalım buradan ya. Burayı çok beğenmedim ben. <laughs> Ya aslında güzel ya. Bir kurtulamıyorum. Çıkamıyorum. Ay. Kaç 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 kaç. Vallahi bir daha gelmek istemiyorum. Okulu çok merak ettim arkadaşlar. Gelin okula bakalım beraber. Robot evrim. <laughs> Evet. Tipi kaymış. Tipi kaymış. <laughs> Hadi okula bakalım arkadaşlar. Bir bakalım. Yalnız bir şey diyeceğim. Buralar bir şey diyeceğim. pk xd dünyasının aynısı. Bir saniye yazayım hatta. Burası pk xd dünyasının aynen aynısı ama para, burada da para yok. Evet yazdım. pk xd dünyasının aynısı ama burada da para yok maalesef dedim. Aa, bir şey diyeceğim. Bunlar ne? pk xd Roblox School 1, pk xd Roblox School 2. Ne bu şimdi? Neyse arkadaşlar. Evet, o biraz kötü diyor. Evet Bengisu sen de gel. Hadi gel Bengisu.
Evet, şimdi uçan hamburgerler. <laughs> Harika ya. Çok iyi. Ama oyunun şeyi falan da var. P1 adına. Ne? Bengüsü ne diyor acaba? Neyse. Evet, neyi kastetti acaba? Uçan hamburgerler, düşük yer çekimi. Evet, hadi bakalım. Evet Oscar, sen ne yapıyorsun? Müziği aynı. Müziği aynı mı bakayım? Aa! Ben sesini açmamıştım. <laughs> Evet, müziği aynı. Aynen, başka bir şey yapılmıyor sanırım burada. Bir de Pet Shop'a. Aa, robota yarışabiliyor muyuz? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi. Bunlar falan düşmüyor sanırım. Aynen. Hiçbir şey düşmüyor. Hiçbir şey olmuyor. Fazla biraz gereksiz olmuş ama. Korktum Oscar'dan, yemin ediyorum korktum ya. Hadi girelim şimdi, robota girelim bakalım. Evet, Maya'nın cikcik oyunu arkadaşlar. Anam ne oldu? Anam bir yere geldim. Aa, cikcik oyunu. Şöyle burası değil. Burası da değil. Burası da değil. Burası tamam. Anam bu ne, Maya'nın cikcik oyununa bakın arkadaşlar. Maya hayal kırıklığına uğrayacak sanırım. Hop. Anam. Ya ciddi misin ya? Hayır, burada para falan da vermiyor. Sinirim bozuldu. Bu parkurdu, tamam. Şimdi burada biletler var. Hiçbir şey de yapılmıyor ki. Neyse. Of ya, Crazy Run'a girelim. Hadi gelin. Hadi gelin arkadaşlar, Crazy Run'a girelim. Buraya girilmiyor. Hah, yapmışlar, tamam. Evet, şimdi buradan da geçtik. Evet, diğer arkadaşlarımız da bekliyor. Nidasu. Nidasu gel. Evet, burası mı? Ne oldu, kasıyor? Burası değil. Burası da değil. Çok gerçekçi olmuş. Sadece para eksik arkadaşlar. Müziği falan da aynı. Yani sadece para eksik. Para olsaydı bu daha güzel olur. Ama para yok işte.
Şöyle gidiyorum. Aa, yüzelim burada. Aa, yüzülmüyor ya. Sinirim bozuldu. Ha. Bir şey diyeceğim. Battık ya. Gerçekten. Şöyle gidelim. Ha, geri dikdörtgenlere de çıkamıyorduk az önce denizdeyken. Tabii geçtik orayı şu anda. Biraz geç konuştum ama. Gidelim. Aha, geliyor Nidosu. Ay çok hızlısın Nidosu. Nasıl geldin? Of ya, hangisi? Bu değil. Aha bu. Bekle. Sen de geç. Gel aynı anda geçelim. Wow, wow. Hadi gel sen de. Wow, çok eğleniyoruz. Evet, hatta ben de şuraya geçeyim. Aynen. <laughs> Hadi gidelim, hadi hadi. Hadi gidelim. Yaşasın. Vay Nidosu. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.